Günaydın arkadaşlar. Şu an adayımız L Park'a giriyor. Öncelikle gelirken sola yakın gelmek zorunda. Daha sonra iç sağ kapı kulbunda şu gördüğümüz sol kırmızı dubayı kapı kulbuyla eşitliyor ve hamlesini tam sağ yaparaktan yavaş yavaş geri manevra, yani L Park alanına girişini yapıyor. Hadi bakalım Azra'cığım. Buradaki amaç dar ve tek yönlerde aday U dönüşü yapmadan eğer yol kapalıysa tekrar geri geri gelip geldiği noktaya dönebiliyor mu? Bunu hedefliyor buradaki eğitimimiz. Şu an yolun kapalı olduğunu gördü ve devam edemeyeceğini düşünüyor. Çünkü eğitimlerde biz varsayarız şu an yol kapalı. Geri vitese taktı ve hizasını koruyarak, verdiğim komutlara ve noktalara koruyarak tekrar geri geri geldiği noktaya gidecek. Burada girdiği noktada sağı ve solu eşitlemesi gerekiyor. Yavaş yavaş geliyor şu an. Tam geldiği noktada omuz hizasında şu elektrik direğini ikincisini görmek durumunda. Bizim L park konumlarımıza göre ve direksiyonu şu an tam sağa çeviriyor ve yavaş yavaş manevrasına başlıyor. Evet Azra'cığım, devam edelim. Evet, burada önemli olan koyu sarı alanlara ve dubaların olduğu koyu sarı alanlara değmemesi. Şu an dümdüz olması gerekiyor aracın. Araç dümdüz olacak. Şu an tam dümdüz. Evet, şu an düz. Düz. İki tur sola çevirecek.
Direksiyonu iki tur sola çevirecek ve geri geri birinci sarı çizgiye kadar devam edecek. Ve sonrasında ve sonrasında sol sinyali vererek, sol sinyali yani çıkış sinyalini vererek çıkış sinyalini verdi şu an ve L park yani geri manevra alanını terk ediyor.